Günaydın. Bugün Eurobasket finaline gitmek için Tallinn'den Riga'ya yola çıktık. İnanılmaz heyecanlıyım. İlk basketbol maçım ve doğum günüm. Estonya'dan Letonya'ya gitmek çok kolay çünkü sınır yok.
400 kilometrelik bir yol yaklaşık 4 saat sürüyor.
Maç alanına erkenden geldik. Burada da herkes maçın heyecanına kapılmış durumda ve çok güzel eğlence yerleri var. Biz de şimdi hepsine tek tek bakacağız.
İnanılmaz bir alan kurmuşlar. Sadece maçla alakalı bir atmosfer yok. Onun dışında çocuklar için basket oynama alanları, alışveriş alanları, istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Buradaki çoğu Türk'le görüştük. Hepsi burada bir gece konaklamayı tercih etmişler. Biz geri döneceğiz maalesef. O yüzden alkol turizmine katılamıyoruz.
Bu arada bahsetmesek olmaz. Tickets and Roads'a çok teşekkür ederiz. Son dakika bizim için biletleri ayarladılar. Nagihan Hanım ve ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Nagihan'cığım, seni seviyoruz.
Eurobasket finaline sonunda geldik. Ortam efsane.
Bugün maçta olmak gerçekten çok güzel. Yıllar sonra kupa finalindeyiz ve kupayı alacağımıza inanıyoruz. Alperen! Bizim için oyna!
Riga macerası bizim için harika oldu.
Could you give me? Maalesef bugünlük Almanya'yı destekliyoruz. <laughs> Have a nice day.